De bu. Bakalım. Aa. Aga be, aga be, bunu da izleyelim be. Bu ilk GTA Roleplay yayınlarından biri arkadaşlar. İlk GTA Roleplay yayınlarından biri. İbrahim'cim hoş geldin. Orada katıldığın için çok teşekkürler. Bu gerçekten ilk GTA Roleplay yayınlarından biri. Kaldı ki zaten kimse GTA 5'te roleplay yapmazken ben Samp'ta text roleplay yaparak yine roleplay göstermiştim Twitch'e. Onu da söyleyelim çünkü sağda solda gerçekten Zade ne Zade ne işte gördü tabi RP tutuyor, hemen RP server'ı açtı falan yazıyor insanlar. Onlara da söylersiniz. Ben ta Zonguldak'tayken bundan 2-3 sene önce girip text roleplay sunucularında Samp'tan rol yaparak insanlara rolün nasıl yapılacağını göstermiştim. Onu da söylersiniz bir ara bazılarını. Hadi bakalım izleyelim. Şu olayı da söyleyeyim. Bu da adminmiş, tamam mı? Tamam, bu adminmiş. Orada görevini mi yapıyor, bizi mi izliyordu, ne yapıyorum ama rol de değilmiş herif yani. Altında don var, üstünde takım elbise var. Niye böyle geziyorsun tarzı bir şey dedik. Polisiz çünkü yani. Geldi ters ters konuştu. Dedim ben polisim, böyle konuşmaya devam ediyorsan hani dedim force uygulayacağım yani. Hala böyle konuştu. Dövdük. <laughs> Bisikletli Kıbrıslı zaten şeyde de Warp'ta da rol yaptı. Ara sıra konuşuyoruz biz onunla, ben tanıyorum. Umarım bizim roleplay serverına da gelir yani. Hatırlıyorum, çok güzel rol yapıyordu. Biraz cupbait yapıyordu ama yani güzel rol yapıyordu. Bursalı mıydı o ya? Ha Seara ismi bir garipti. Belespit aynen. CRS galiba. Warp'ta da rol yaptık biz onunla. Evet ya, Volkan abi gelmişti, Eren gelmişti Hera'yı tavlamak için. Yani şey vermiştik, tajtik. Ama şöyle söyleyeyim, bakın şunu da çok net söylüyorum. Bana zaten bir yine böyle intro yapabilecek, dizi introsu gibi intro yapacak bir adam lazım. Yeni karakter bu arada ne John gibi, ne Coşkun gibi, ne İdris gibi. Tamamen farklı. Tamamen yeni bir tipleme. Sıfırdan yani, bakın sıfırdan oturdum ve karakteri oluşturdum bile. Yani hikayesinden biraz bahsedeceğim aslında ya. Hikayesinden troll değil, ciddi bir karakter oğlum, ciddi yani, ciddi rol döndürecek artık. Yani böyle dizi gibi izleyebileceğiniz bir rol. Haha, bir anda ha böyle bir tane karakter gelecek, ne yapacaksınız bakalım. Hayır hayır şaka. Şöyle bir karakter. Bu adam bir kere zaten şunu ben bir söyleyeyim. Şöyle bir mantık oturttuk. Mesela Almanya'da Kreuzberg neyse, Amerika'da da Los Santos öyle olarak oturttuk sistemi. 1970'lerde yeni gelişen Los Santos iş gücüne ihtiyaç duyuyor ve Türkiye'den bayağı bir işçi alımı yapıyor. 1970'ler geçmiş anlatıyorum. 1970'lerde işçi alımı yapıyor Türkiye'den. Bu şekilde oturttuk sistemi. Yani ne likleyeceğim, bunu düşünemeyen insan varsa roleplay server açmasın zaten. Ne yani, bir anda Türkler bir anda şey oldu. Bir anda spamlandı Los Santos'a Türkler falan. Mantık oturtmuyor mu millet? Bu şekilde oturttuk biz bunu. Volkan yok hazır, her şeyi anlatıyorum arkadaşlar. Volkan hazır burada değil amına koyayım. Tek tek anlatıyorum. Birinci durum bu. Sistemlerden bahsetmek gerekirse Volkan gelmeden acil anlatıyorum. Diğer lead adminlerimizden biri. Şimdi şöyle bir sistem var abi. Bir tane dildo sistemi oturttuk. Arabanıza koyuyorsunuz. Oturan ah diye ses çıkarıyor otomatikman. Osuruk skripti var. Bastığınız zaman osurabiliyorsunuz. Çok acil. Volkan'a haber vermeyin arkadaşlar. Volkan'a haber vermeyin. Modlu arabalar var. Tofaş ekledik. Doblo ekledik. Uçan Doblo ekledik. Uçan Doblo var.
Onun dışında uzay mekiği fırlatma sistemi var. Uzay mekiği fırlatabiliyoruz. Mars'ta devam edecek roller çünkü bir noktadan sonra. Şöyle bir şey daha var. Arabalar tekerleksiz başlıyor. Tekerleği siz kendiniz slash tekerlek tak yazıyorsunuz. Tekerlekleri siz takıyorsunuz. Onun dışında slash götsil diye bir sistem var. Tuvaletten sonra slash götsil yapmazsanız slash do durmadan otomatik veriyor sizin yerinize. Götünüz kokuyordur gibi yazıyor durmadan. Götünüz kokuyordur yazdığı için de etrafınızdakiler ona göre rol yapıyor. Böyle bir sistemimiz var. Mafrozen 6. seviye iblise dönüşmüş, geri gelmemiş. Hoş geldin canım benim. Onun dışında slash B Recep diye bir şey var. Slash B Recep yazdığınızda iki şans var. Bir, Recep Tayyip Erdoğan'a dönüşebiliyorsunuz. İki, Recep İvedik'e dönüşebiliyorsunuz. İki şans yani. Uzaylı sistemimiz var. Slash B Alien yazıyorsun. Uzaylıya dönüşüyorsun ama şansa göre götten yiyen uzaylı ya da götten kullanan uzaylıya dönüşüyorsunuz. Götten yiyen uzaylı olursanız slash do götten yiyen uzaylıdır yazıyor. <laughs> Tamam, karakterden bahsetmek istiyorum. Baştan söyleyeyim. Karakteri yazarken ilham aldığım bir karakter var. Ama tam manasında değil. Tam manasında değil. Şimdi karaktere bir playlist hazırladım bile. Karakterimizin playlisti bu. Karakter bir polis memuru olacak. Daha doğrusu yani PD'de görev yapan bir adam bu. Tamam mı? Emekli olmak istiyor artık amına koyayım ya. Artık emekli olmak istiyor bu herif. Ama emekli olamıyor bir şeyden dolayı. Hayır, Behzat Ç. ile alakası yok. İlham aldım. İlham aldım. Planda değişiklik olmazsa Müjdat adında bir amiri oynayacağım. Hikayesinden bahsetmek gerekirse bu adam 1968'de doğuyor. Tamam mı? 1968'de doğuyor Ankara'da. Ankaralı. 1970'te ailesi Los Santos'a geliyor. Bakın örnek veriyorum, yazarken siz de oradan şey alırsınız. Örnek alırsınız. Kaptan Levi hoş geldin canım benim. Müjdat J falan. Hayır, soyadı var. Ailesi Los Santos'a geliyor. Ailesi işçi olduğu için. Hani babası işçilikle meşgul. Geliyorlar, bu çocuk ırkçılığa maruz kalıyor. Kimse konuşmuyor. O dönemler Los Santos harbiden karman karışık bir yer. Tamam mı? Sonra bu çocuk gazete okumaya başlıyor büyüdüğünde, ortaokuldayken falan. Gazete okuyor durmadan.
Okuduktan sonra diyor ki ananı sikim ne kadar kötü bir dünya bu diyor. Bir noktadan sonra gazete kesmiyor bu herifi. Polisi roman okumaya başlıyor. Çok fena etkileniyor bundan. Ankara'yla tek bağlantıları şu. Haber okuyabiliyor uzaktan. Yani ara sıra birkaç haber geliyor Türkiye ile alakalı. O şekilde bakıyor. Diyor ki vay anasını satayım diyor. Memleket gibi memleket diyor. Yani memleketine de seviyor yani bu herif. Ama diyor ki ne yapalım? Tam hikayeyi söylemiyorum. Böyle yani adam özlem duyuyor memleketine. Gurbet hasreti de var bu adamda. Ama diyor ki ne yapalım diyor. Biz burada doğduk diyor. Buranın ekmeğini yiyoruz diyor. Biz diyor yani burada büyüdük, burada doğduk, buranın ekmeğini yiyoruz. O zaman diyor ben burayı diyor koruyacağım kardeşim diyor. Ben diyor akademiye gireceğim diyor. Akademiye giriyor. Tamam mı? PD'ye giriyor bu herif. Akademiye giriyor. Akademide eğitimini alıyor bilmem ne derken sadece polislikle uğraşırken bir kadını görüyor. Bir kadından hoşlanıyor. Kurulu düzeni var. Kurulu düzeni var. Diyor ki Türkiye cennet diyor ama diyor kurulu düzenimiz var. Dönemem ki diyor. Of be diyor. Bodrum'a bakardım ışıkları. <laughs> Dur anlatacağım. Ne anlattım unuttum. Hayır ebeveyn değil. Benim Müjdat'ın hikayesi bu ya. Müjgan adında bir dilbere tutuluyor bu adam. Müjgan. Neyse PD'den işte bu şey oluyor. Mezun oluyor. Polis memuru olarak başlıyor işine. Müjgan'la böyle bir iki hafta çok iyi yaşıyorlar falan derken anası sikiliyor Los Santos'un. O kadar yoğun çalışma şartları var ki. Böyle Müjdat eve geliyor, Müjgan uyuyor. Müjgan uyanıyor, Müjdat işe gidiyor falan. Birbirlerini göremiyorlar aynı evde. İkisi de çok yıpranıyor. Müjgan da öyle bir seviyor ki Müjdat'ı. Müjdat da Müjgan'ı seviyor ama Los Santos'u da seviyor. Polisliği de seviyor adam yani. Müjgan yatağa düşüyor hastalıktan. Müjdat diyor ki ben diyor böyle hayatı sikeyim diyor. Ben diyor karıma bakacağım diyor. Karısına bakıyor ama PD'den de durmadan hani Müjdat'cığım şöyle bir durum var, şöyle ben PD'yi görüyor musun falan dendiği zaman adam ne yapsın? Gidiyor yani. Ama diyor ki ben diyor Müjgan'a bir tane bakıcı tutarım. Müjgan'a güzel bir bakıcı tutuyor. Güvenilir. Geliyor işten böyle Müjgan'ın alnını siliyor, öpüyor diyor. Canımlı karıcığım diyor. Var mı bir isteğin falan diyor. Bir tane piç çıkıyor LS'ten. LS kasabı diye. O dönemlerin azılı seri katili anasını satayım. Gördüğü herkesi bıçaklıyor falan. Manyak bir herif. Müjdat kafaya koyuyor diyor. Ben bu piçi yakalayacağım diyor. Amına koyayım diyor. Ben bu herifi diyor yakalayacağım.
Dur. Güzel bir şarkı koyalım arkasına. Ben diyor bu herifi yakalarım diyor. Eles kasabını. Senelerce bu adamı kovalıyor. Senelerce. Senelerce. Karakteri iki hemen atıyorum lan, bir şey yok. <laughs> Bir de şeyi anlattım. Araba sistemini anlattım. Ünlem teker tak yazıyorsun. Teker takıyorsun. Arabalar tekersiz başlıyor. Oğlum onu da anlatayım ya. Bir de şeyi anlattım Volkan. Neyi modlu arabaları anlattım. Doblo'yla Tofaş'ı anlattım. Ha, slash götsil'i anlattım. Yapacak bir şey yok, onları da bilsinler. Slash götsil. Yapmazsan slash do götün kokuyor gibi. Neyse beni şey yapmayın. Enes kasabı cinayetlere devam ediyor. Müjdat hayvan gibi çalışıyor ama gerçekten not alıyor. Müjgan'a gidiyor bakıyor. Müjgan iyi mi diyor. İyi tamam güzel diyor. Devam ediyor. Bakıcı hallediyor falan derken bir gün soğuk bir günde giriyor karısının yanında oturuyor. Bakıyor karısına falan ama Müjgan acayip bitkin görünüyor yani. Motor anlatmadım. Müjgan aşırı bitkin görünüyor. Bir tane telsiz geliyor. Diyor ki abi diyor sen de Shorts'da kasabada diyor birebir diyor kasabın diyor cinayetlerinden biri gibi. Müjdat acil gelmen lazım. Müjdat kapatıyor diyor tamam diyor geleceğim diyor hemen telsizden. Müjgan'ı alnından bir öpüyor. Diyor ki ben diyor geliyorum ama geleceğim Müjgan'ım diyor. Atlıyor arabaya gidiyor abi. Gidiyor. Bakıyor adam yok ama cinayet gerçekleşmiş. Geri dönüyor. Müjgan da sağlıklı hayatta korkmayın oğlum. Notlarını alıyor bilmem ne 5 ay daha. Hayvan gibi peşliyor. Müjdat'a ekip veriyorlar. Like 32 6. seviye bir dönüşün için çok teşekkür ederim. O zamanlar cinayet büroda standart bir polis memuru yani. Devam ediyorlar böyle. Müjdat'a harbiden taşşaklı bir ekip veriyorlar falan. Agri Sports hoş geldin. Agri Sports'tan gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sonrasında arkadaşlar olan şey şu. Olan şey şu. 5 ay sonunda adamın nerede kaldığını biliyorlar artık ve Müjdat ekibi hemen hızlıca gidiyorlar Eles kasabanın olduğu yere. Yakalıyor. Suçüstü yakalıyor. Yeni işte cinayet işlemiş. Kasap duruyor orada. Gidiyor tutuklusun diyor ama kasap yakalanmak istemiyor. Bilekleri kesiyor kasap satırla. Geçmişini anlatıyorum, nasıl Serhat olabilir? Bileklerini, kendi bileklerini kesiyor, düşüyor yere. Müjdat yakalıyor diyor, ölmeyeceksin köpek diyor. Ben seni diyor hapse sokacağım diyor.
Ben seni diyor hapse sokacağım ama kasap gözlerinin içine bakıyor Müjdat'ın, diyor ki Müjdat kardeş, hayat öyle bir şeydir ki sen bir suçlunun peşinden koşarsın ama o suçlu o kadar akıl hastasıdır ki senin evini, hayatını ders gibi çalışır ve senin tutunacağın son dalını elinden alır. Müjdat anlamıyor. Kasap ölüyor. Ananı sikim diyor Müjdat. Anlamıyor, ne diyor lan bu diyor. Hemen biniyor abi arabaya, gidiyor, tamam mı? Evine. Açıyor kapıyı.
Arkasında kaç kahır saklıyor.
Kapıyı açan bakıcı gözyaşları içerisinde diyor ki zorundaydım diyor Müjdat abi diyor. Beni ailemle tehdit etti. Müjdat dizlerin üstüne çöküyor. Neden diyor amına koyayım. Neden ya diyor. Bakıcıyı tehdit ediyor. Çünkü bu kasap öyle bir akıl hastası psikopat ki Müjdat'ı izliyor, takip ediyor. Bakıcıyı fark ediyor, bakıcıyı tehdit ediyor. Bakıcı da Müjgan'ı yavaş yavaş zehirlemek zorunda kalıyor. Hayır, hikayede hiçbir yerden esinlenmedim. Hafif bir Seven'dan esinlendiğim doğrudur. Esinlendiğim doğrudur ama benim dediğim gibi olmuyor Seven'da arkadaş. Seven tamamen farklı. Seven'ın sonuyla biraz bir bağlantısı belki olabilir dersem spoiler yersiniz ama çok eski film olduğu için pek de umurumda değil. Hafif lan, manyak mısınız? Seven'daki bayağı dark, al diyor kutu aç diyor amına koyayım. Yuh yani, oha. Yediniz spoiler'ı var da geçmiş olsun. Sonra Müjdat bayağı aklını kaybediyor abi. Burada geldik esinlendiğim yere. Ya Behzat'taki bakın hikaye yaratırken benim genelde işlediğim yolu söyleyeyim size. Rol yapacağım karakterlerden bahsedeyim. Nasıl yaptığımı, nasıl oluşturduğumu. İzlediğim, tükettiğim içeriklerden beğendiğim parçaları küçük küçük alıyorum. Aldığım parçaları da kendimce bayağı bir değiştiriyorum ve hani sesi çalışmak için tamamen farklı bir içerik tüketiyorum. Beğendiğim sesi farklı bir yerden işte esinlenerek üretmeye çalışıyorum. Bildiğin evde manyak gibi oturup duvara karşı ses çalışıyorum. Sonra karakterin hikayesini yazarken beğendiğim eserlerden birkaç bir şeyler alıyorum. Oyuncu tribine giriyorum yani bildiğin. Evin içinde Müjdat gibi dolaştım bir ara falan. Çok hoşuma gitti. Volkan geldiği zaman mesela Volkan'la biz bildiğin ben Müjdat'mışım gibi konuştuk. Şöyle Müjdat kafayı yiyor artık bir noktada. Ve akıl sağlığı bozulmaya başlıyor. Çünkü çok sert şeyler görmüş adam derken işte sene 2000'lerdeyken oluyor bu son bahsettiğim olay. Terfi ediyor tabii yakalayınca kasabı. Cinayet büro amirliğine yükseliyor. Ankara şivesi yapmayacağım oğlum. Behzat Ç. ile alakası yok karakterin. Ve bayağı alkol, sigara, bitmiş bir hayat. Volkan da Müjgan gibi konuştu. Bir de güzel seviştik.
Ve hani Volkan'ın karakterinin vereceği şeyle beraber hani böyle diretiyor. Bak diyor Müjdat abi senin kafa kafa değil, sen bize lazımsın. Sen kafayı tırlatıyorsun yani. Kafayı yiyorsun artık yavaş yavaş. Sen bir git yani. Sen bir git. Bir ilaç al, bir tedavi gör falan diyor. Bu da gidiyor tedaviye başlıyor. İlacını içiyor. İlacını içtiği zaman sıkıntı yok. İlacını içmediği zaman kafayı yiyor ama herif yani. Psikoloğa gidiyor zaten. Çok güzel bir... Oğlum her şey çok açılsa var ya. Amına koyayım. Yıl günümüz gibi. Aynen. Modern day yani şey değil. 1970'lerde geçmiyor. Geçmişteki hikayesini anlattık. Anlattığım şey Behzat Ç. değil işte kardeşim. Behzat'ın tamamen olayı farklı. Behzat zaten ilaç kullanmıyor. Sikiyim ilacı diyor. Yani benzer olaylar. Ankara şivesi yapmış. Şive yok oğlum. Sesi tamamen farklı. Niye emekli olamıyor? Yaştan yaş bekliyor herif. Çok basit, yaş bekliyor bildiğin. Emeklilik yaşı bekliyor. Bir de yerine geçebilecek taşraklı bir adam bekliyor. Yerine gelecek taşraklı bir adam bulsa şey yapacak zaten. Direkt verecek yani şeyi. İstifayı verecek, çıkacak, gidecek yani. Sikinde değil para.